Burası Haliç Kongre Merkezi'nin sahili. Ee, buraya bir parti göreviyle geldim. İYİ Parti'nin e, lansmanı yapılacak. E, Buğra Kavuncu ve lider de gelecek. E, o nedenle burada dolaşacağım biraz. E, çevreyi göreceğiz. Ama ve lakin e, görevi de yapacağız. Ama o görevle ilgili bir yayın yapmayı fazla düşünmüyorum. Haliç Kongre Merkezi yaklaşık on on beş yıldır faaliyet gösteren bir yer. Eski e, Sütlüce e, mezbahasının olduğu yere yapılmış. Oldukça e, güzel bir yapı. Yani mimarisini koruyarak genel hatlarıyla restore etmişler e, granitle. Ama tabii burada konuşulacak sorunlar var, konuşulacak e, problemler var. Artı e, bir politika belirlenmesi söz konusu bugün. E, İYİ Parti'nin e, İstanbul seçimlerindeki iddiasını ortaya koyacağız. E, bu açıdan değerlendirilirse e, oy oranını artıracağını öngörüyorum ben. E, bütün e, iki tarafın çelişkileri de var. Bizim de çelişkilerimiz var elbette. E, ama biz e, zor bir yere giriyoruz. Yani merkezi doldurmaya çalışıyoruz. Merkez sağ ve merkez soldan e, insanlar İYİ Parti bünyesinde toplansın istiyoruz ama e, bunu derdimizi de anlatamıyoruz. Yani e, muhalefet bizi işbirlikçilikle suçluyor. İktidar, halbuki iktidarın en sert muhalefetini iktidara karşı biz yapıyoruz. Yapabildiğimiz ölçekte tabii. Sesimizi duyuramıyoruz. E, bütün kanallar kapalı bize neredeyse. E, iktidar medyası da muhalefet medyası da bizi dışlamış durumda. Biz de kendi ölçeğimizde işte böyle küçük e, çekimlerle kendimizi tanıtmaya çalışacağız. E, ama tabii sonuç ne olacak? Bunları e, İstanbul Belediye Başkanlığı ve özellikle Şişli Belediye Başkanlığı seçimlerinde göreceğiz. Şişli benim oturduğum ilçe. Ee, orada Ahmet Ünal Başkan'ı destekliyorum. Bireysel olarak değil, parti içi örgütte de yer alıyorum. Ama e, söylediğim gibi e, ilerleyen zamanda e, sonuç almak açısından Ne olacağını ben de tam olarak kestiremiyorum. Yani İYİ Parti patlama da yapabilir. E, arada sıkışabilir de ama muhalef seçmen bir arayış içinde farklı üçüncü bir yol arıyor. Ama tabii bu belediye seçimi biraz da adayların kişilikleri ve kimlikleri önemli. Ee, İYİ Parti'nin adayı genç bir arkadaş Buğra Kavuncu. Ee, Büyükşehir için. Ahmet Ünal da öyle genç bir e, kişilik. Yani görece genç diğer politikacılara göre. Ee, onların da e, bir, e, bir çizgileri var. O çizgide e, partiye bir gençlik aşısı e, yapılması olarak düşünülebilir. E, ama e, çok fazla ama dedim. Bu kendimi tekzip etmek gibi oluyor. Kusura bakmayın. E, bütün bunların e, getireceği nokta Türkiye'nin önünü açacak ya da kapatacak. E, bu seçimden iktidar güçlenerek çıkarsa e, bu, bu halk için iyi bir şey olmaz. Çünkü sıkı para politikasının daha da sıkılaşması ya da aşırı gevşetilip enflasyonist baskıya alınması söz konusu. İktidar da ekonomi politikalarında kararsız davranıyor. Yani iki ileri bir geri yapıyorlar genelde. İzledikleri politikaların yanlış olduğunu kendileri de biliyor ama bu yanlışı kabul etmek istemiyorlar. Biz bozduk, biz düzeltiriz diye kendi seçmenlerini ikna etmeye çalışıyorlar ama pek de düzelecek gibi görünmüyor. Ortada ciddi açmazlar var. Yerel seçimde güçlü liderler e, ön plana çıkabilir. E, e, mesela İmamoğlu'nun bir kulvar avantajı var İstanbul'da ama onu ne kadar iyi kullandığı tartışılır. Yani metroların üzerinin kapatılması bile şu son bir iki ayda akıllarına geldi. O, oysa ki bu çok önemli, metro girişlerinin üstünün kapatılması. E, merdivenler ikide bir ıslanıp arıza yapıyordu. Bunu A K P belediyeleri de düşünmedi. İlginç yani, düşünmemeleri ilginç yani. Nasıl düşünmüyorlar? Bunu da anlamış değilim. Neyse. E, bu çekimi burada sonlandırıyorum. Birazdan e, yayına vereceğim. Umut ederim beklentilerimiz karşılanır genel anlamıyla. Millet olarak, halk olarak e, istediğimiz noktalara ulaşırız ama bu yıl zor geçecek hepimiz için.